2023 2023'te Yavuz X ile beraber server oynuyoruz. Yanımda Yavuz X var dediğim gibi. Vurma lan.
Tamam.
Vurma vurma.
Domuz.
Şurada koyunlar var.
Haberiniz olsun, biz Müslümanız.
Ama oyun.
Evet, bu bir oyun. Bunu asla unutmayın. Bu sadece bir oyun.
Seni topla, ben ağaç kırıyorum.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar, Crafting and Building diye bu oyun.
Arkadaşlarınızla oturma açmadan oynayabiliyorsunuz.
Ve tek blok gibi mini game'ler de var. Yani indirmeyi tavsiye ederim.
Tek blok var. Adada.
He, bir de beleş.
Evet. İnek nerede lan? Abi sen neredesin?
Ya hepsini Yavuz, bu arada hepsini ben şeye dönüştürdüm ya. Her şeyimi şeye dönüştürdüm. Nerede lan? Ha. Şöyle. Her şeyimi ben yanlışlıkla çubuğa dönüştürdüm.
Neredesin lan sen?
48 çubuğum var. Dur dur, sen olduğun yerde kal. Ben geliyorum.
Tamam. Ben bir sürü yemek buldum. Hangileri var söyleyeyim mi? Ben de hangi yemek var söyleyeyim mi?
Ha, geliyorum.
Çiğ domuz pirzolası, çiğ tavuk, çiğ sığır eti. Tamam. Hepsinden birer tane veriyorum birbirimize. Peki şu tavuğu nasıl paylaşacağız?
Ma. Boş ver tavuğu ya.
Oh.
Hadi ver.
Al al al.
Bu ne? Domuz mu?
Al. Hayır, o domuz değil, arkandaki domuz.
Bu ne? Hayır, bu şey. Şu biraz oldu mu?
Evet.
Ah, full canım. Gel şuradaki ağacı kırak. Sonra da bir yer arayalım.
Tamam.
Aa.
Aa, <laughs> ben sana o kadar mı vurdum? Sen üsttekini kırıp ben alttakine.
Ben dönüştürüyorum odunu.
Tamam.
Ben iki tane crafting yaptım.
Ya bir tanesini de bana ver o zaman.
Al, ben koydum oraya.
Ver bir tanesini.
Oldu bam.
Anne sen bana da eşya yap, tamam mı?
Ben çok
Ben sana olur vereceğim.
Ben sana yapmadım da sen kendine yaparsın.
Yok ya, ben sana vereyim, sen bana yap, olur mu?
Sonra taşa geçelim. Dağa çıkalım mı?
Tamam. 9.
Ben tavuk öldürüyorum. Yemek sıkıntımız var. Bu oyunda çok fazla yemek gidiyor. Tek blokta falan hiç gitmiyor da. Bal kabağı var falan. Yavuz ben dağa çıkıyorum. Orada bir mağara da vardı, ona da gireriz. Ben bir tane dağdayım derken oha. Burası nasıl bu kadar düz olabiliyor? Tepede bir tane koyun var, onu öldüreceğim. Dur aklıma bir şey gel. Ben öldürdüm koyunu. Beni görüyor musun?
Hayır. Hayır.
Su kovası olsaydı clutch atardım da. Neredesin?
Ben açıklıyorum hala.
Eğiliyor musun?
Hayır.
Kaybettik deme be. Ha?
Hangi taraftan gittiğini düşünüyorum?
He gördüm seni sanırım. Şurada. Sen? Aynen gördüm aynen.
Benim bir sürü odunum oldu.
Arkadaşlar nasıl karakterimi aldım, arkasında pelerin var.
Ben de öyle gözükmüyor maalesef arkadaşlar.
Hadi gel. Beni görüyor musun?
Hayır.
Burada acayip iyi bir mağara vardı da.
Benim hangi yerimdesin?
Bir tane daha var, görürsün beni. Blok koyuyorum altıma.
Gördüm.
Görüyor musun?
Dinden dolayı çok göremiyorum. Aha gördüm. Geldim. 20 tane odunum var. Craftingleri unuttuk.
Lan.
Ve koyun az önce ışınlandı.
Işınlanmamıştır da. Hadi gel.
Bekle bir sürü yemek yapacağım.
Hadi ya, madene geçelim. Boş ver craftingleri, ben de odun var.
Tamam dur. Şunu vereyim.
Gel, mağara vardı, mağaraya çıkak. Ne uzun sürdü be. Heh. Sen dağa çık.
Bende de bir sürü odun var. Ben hepsini dönüştürdüm.
O zombi sesi geliyor bana.
Panda.
Ben
Senden geliyormuş.
Şişen ben ev yapıyorum bize. Tamam mı?
Ah canım gitti.
Bize ev yapıyorum, tamam mı ben?
Kanka gel ilk önce ben mağaraya giriyorum. Hedefimiz şey.
Sen gir o zaman. Ben şey yapayım.
Spawner var. Spawner var. Acil gel. Spawner var. Ananı sekeyim. Ananı seveyim demek.
Al. Yes sir.
Arkadaşlar ananı seveyim demek istedim. Sende kılıç var mı? Yavuz orada spawner var.
Hayır.
Öldün mü?
Aa özür dilerim, çok özür dilerim.
Hayır hayır boş ver.
Benim canım az da senin de canın az sandım.
Çürük et.
Abi sana ben şey verecektim.
Ne?
Koyun eti.
Gel ver.
Sen bir şey daha vereceğim de. Al.
Şuradan ben taş kırıyorum o zaman.
Tamam sen başla. Ben de bir crafting yapayım.
Şuradan geçerler mi? Yok geçemezler tam. Sesler geliyor ama neyse. Tuzak kapısı yapar mısın bana? Bana tuzak kapısı yapar mısın? Tekli blok tekli blok şey yapacağım. Sen bende dondur ama. Bu ne? Eşya çerçevesi.
Abi olmuyor bak.
Dur ver. Ver be. Onun için eğilmen lazım sanırım. Bir ver.
Yo.
Bana gelmedi.
Attım ama. Ha atamamışım. Dur. Ama al. Attım arkanda. Ar şurada şurada.
Onları sikeyim.
Özür dilerim.
Ya hep korkuyorum. Enderman sesi duydum. Enderman mı var? Olmuyormuş.
Olmuyor ya. Enderman burada.
Java'da mı oluyor? Nerede? Anneni satayım sanırım baktım. Yavuz bakmış olabilirim Enderman'a. Yavuz.
Sen baktın ya, ben de onun arkasından vurayım.
Yavuz ay Yavuz. Sana gelecek.
Yok sana geliyor.
Şerefsiz lan.
Bakmıyorum ben ona.
Yavuz gel buraya. Buraya bir yerleşim alanı yaparız da Enderman nerede?
Ender adam neredesin?
Geçici olarak burayı kullanabiliriz.
Yavuz zombiler doğuyor, gel.
Belki şu crafting'i koparayım şuradan.
Gel. Koy şuraya. Tahtam var mı?
Tahtam bir sürü var.
Kapı yap, kapı.
Kapı yapayım.
O zamana kadar kırık taşla doldurdum. Evet arkadaşlar.
Kapı kapı kapı.
Gelin lan.
Gel gel abi gel. Kapıyı koyuyorum.
Ver ver, hayır koyma. Ver at bana.
Al.
Nerede ha?
Ben de evimizi şu an genişletiyorum, tamam mı?
Tam maden yapıyoruz hayır sırada.
Oh.
Evet arkadaşlar. Evet. Yavaş yavaş sona geleceğiz. Ben şerit madenciliği yapacağım da yok yok buraya kazmayayım. Evet.
Bir tane oldu.
Ocak yapsana lan.
Tamam bekle.
Ben de eşyalar yapacağım. Sınırsız şeyim var.
İyi.
Taşım. Sandık da yapabiliriz ha. Sandık da yapsana ya. Gereksiz eşyaları koyarız.
Al.
Nerede? Oha, ikili yapmış.
İyi mi?
İyi. Ben şöyle tahta eşyalarımı bırakıyorum.
Bir çubuk.
Deriyle ne yapabiliriz?
Bilmem. He, zırh yapabiliriz.
Aynen. Şimdi hatırladım. Öf, ben ne yapacaktım ya?
Ben bayağı acıktım.
Ocak yapacaktım. Ama aynen şimdi hatırladım. Bu ne?
Benim sadece bir
Bu ocak mı? Ha, sen ocak koymuşsun.
Aynen ocak koydum.
Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim.
Video dışı kasalım mı?
Kasarız. Bugünkü videomuzu beğenmeyi, like atmayı ve unutmayın. Bu video ananı Creeper patladım.
Oh! Oh! Tam işleme.
Gel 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 oğlum, zombi geliyor. Sesi duydum.
Geldim geldim. Geldim geldim geldim. Benim çok bir kalbim var. Beni koru.
Evet arkadaşlar, <laughs> ne diyorduk? Bugünkü videomuza 10 like atmayı unutmayın. Böyle aksiyonlu <laughs> bitişleri daha sık görmek için abone olmayı unutmayın. Bu videoya 10 like gelirse bu seri devam edecek. Ve ben de devam etmeyi şey yapıyorum. Yarın tek blok gelecek. Görüşürüz. Bay bay.